Merhaba oyun severler, bugün sizin karşınızda yepyeni bir video ile beraberiz. Arkadaşlar uzun zamandır video atamıyorum. Bunların hepsini üst üste koydum ve artık bir açıklama yapmanın zamanı geldi geçiyor dedim. Her şeyi size baştan anlatacağım. Beni lütfen dinlemenizi istiyorum. Beni sevenler lütfen dinlesin. Direkt abilerim, ablalarım da olabilir, kardeşlerim de olabilir. Lütfen beni dinleyin. Arkadaşlar bundan 4 ay önce, bak 4 ay önce lafı ediyorum. Ben size anlatayım, siz yine dinliyorsanız dinleyebilirsiniz. Bundan 4 ay önce bizim endüstri mesleğe bir haber geldi. Bu stajyerlik konusu belki siz de duymuşsunuzdur. Endüstri meslekte okuyanlar, stajyerlik yapanlar. Kimi dediğim metal, mobilya, elektrik, böyle bölümler var endüstride, bizim endüstri meslekte. Bazen de şeydir. Neyse. Buradan stajyerlik geldi. Böyle çıraklık gibi. Normalde çıraklık ama biz stajyer olarak kayda şey oluyoruz. Şey gidiyoruz, kayda gidiyoruz. Neyse. Bu benim hoşuma gitti. Ben daha endüstriye geçmeden önce böyle bir haber bana gelmişti. Nasıl desem yani, stajyeri gitmek istiyordum ama sonradan vazgeçtim ve endüstri mesleğe devam ettim. Endüstri mesleği normal lise gibi okudum. Okuyordum daha doğrusu. Sonra ben daha sonra kararımı dedim ki keşke dedim, keşke o stajyerliğe girseydim, yine güzel bir yere geçerdim dedim. Ve o haber bir oraya geçtiğimde bir ay sonra geldi. O haber gelince ben tabii biraz şok oldum dedim. Zamanında gidemedik, zamanında isteği kabul edemedik falan falan bir şeyler dedim. Gideceğim dedim. Ay bir hevesle gittik. Gitmez olaydık. Yani düşün o kadar. Yani ben sana dedim neyse. Telefonum paramparça olmuştu. Pardon telefon dedim. Hayallerim giderken hayallerim çok güzel gidiyordu ama hayallerim paramparça oldu diyebiliriz. Önce birkaç tane ben iki defa iş yeri değiştirdim bu arada stajyerlik bölümünde. Şimdi onlar isimlerini falan almayayım. Yani değiştirdiğim ya da şimdikinin ismini falan şey yapmayayım. Neyse biz buradan böyle geldik. Biz önce gittik bir stajyerliğe. Allah razı olsun, bizim için her şeyin en iyisini istediler. Her şeyin en iyisini yapmak çabası gösterdiler. Biz de bunun karşılığında iyi bir öğrenci olarak okulumuzu, işimizi daha iyi şey yaptık. Okulumuzu temsil ettik. Böyle desinler ki endüstri meslekten bir tane.
Arkadaşlar çok özür diliyorum. Az önce bir iki kaç kişi geldi. Bir şeyler sordular. Gittiler. Ben onları şey yaptım. Çok özür dilerim. Devam edelim. Neyse arkadaşlar, biz de dedik ki endüstri meslekten böyle kişiler gelmiş. Bu arada birkaç tane penaltı çekti. Penaltı izlendi. Desinler ki endüstri meslekte böyle öğrenciler var mı? Böyle iyiler falan var mı diye biz de okulumuzu böyle temsil etmek istedik. Neyse biz gittik. Bir ay ben bir şeyde çalıştım. Ondan sonra tartışmalar filan. Kötü şeyler geçti aramızda. Yani nasıl desem yanlış bir şeye, iftiraya kurban gittik. Tabi bu benim hatam da, yani o gün orada olmasaydım bu benim hataydı. Ben işbirliğine küslerine, mesela burada benim çok sevdiğim bir ustam vardı. Kendisini iyi bilir. Yalçın Usta. Ben onu çok Selçuk pardon, Selçuk Usta'yı ben çok severdim. Benim ustam da ondan sonra daha fazla isim vermek istemiyorum. Neyse oradan kötü bir şekilde ayrıldık. Umarım kimsenin aklında, kimsenin şeyinde kötü bir şeyim yoktur demesinler ki bu böyleydi, bu böyleydi demesinler. Ben onlara saygıda kusur etmedim. Kusurlarım olabilir. O da özür dilerim. Nasıl desem, yani bazen tartışmalar falan geçirdik. Ben çok severdim böyle. Beraber her şeyimizi paylaşırdık. O çay içerdi, ben ona çay koyardım. Beraber aynı dolabı taşırdık. Belki beraber aynı şeyleri yapardık. Ben gerçekten çok memnundum ama maalesef bir iftiraya kurban gittik. Aslında biraz da benim hatam da olabilir bu onun içinde. Neyse arkadaşlar, oradan ayrıldık. Şimdiki yerim Karabük Organize Sanayi'de. Şimdi mobilya ismini vereceğim de vermeyeyim yani. Şimdi reklam olur diye şey yapmışlar. Şu an oradayım. İş mahsuru gereğiyle, bak iş mahsuru gereğiyle çok fazla müsait zaman alamıyorum. Sabah 9'da başlayan mesaimiz. Bu arada ben 8'de servise biniyorum. 9'da oradayız. Yani 9'da oradayım. 9'da mesai başlıyor, 6'da bitiyor. Gerçekten yoğun bir mesai. Sadece 1 saat molamız var. O da saat 1'den 2'ye kadar. Artık 1'den 2'ye kadar yemek mi yersin, böyle çay mı içersin, dinlenir misin, oyun mu oynarsın, artık onların hepsini 1 saate sığdıracaksın. Birazcık yoğun, birazcık şey bir yer ama onlardaki ustalarım da olsun, abilerim de olsun bana gerçekten çok şey etmeye çalışıyorlar. Saygıda kusur etmedim şimdiye kadar, yani hiçbir şeyimi görmemişlerdir. Böyle devam etmek istiyorum. Niye video onun sebebi de buradan belli oluyor zaten arkadaşlar.
Çok fazla bölüm şeyi bulamıyorum. Yoğunluk fazla olunca da ben işten eve geldiğimde yani direkt banyo yapıyorum. Yorgunluğumu çıkartıyorum. Ondan sonra dinlenmeye çalışıyorum. O zamanla yorgunluğumdan nasıl konuştuğumu da anlamıyorum. Yani gerçekten çok büyük mesai bir yerdeyiz. Bu arada De Gea bu hareketleri normal oynadığımız maçta yapsa var ya, ben buradan bütün kupaları kaldırırdım. Baksana adam gol yemiyor mesela. Bu arada bende bir şey var. Ben konuşurken bir anda bir şey olduğumda lafı değiştiriyorum. Bunu çok görmüşsünüzdür. Neyse arkadaşlar, videonun konulara geçelim. Artık ben size kötü kalitede olsa, kötü şey de olsa ben size video çekmeye çalışacağım. Niye böyle kalitelerde video çektiğimi de ben size hemen burada açıklayayım. Arkadaşlar benim video ekran kaydedicilerim iptal oluyor arkadaşlar. Maç esnasında, video esnasında video kaydediyor ama birden yok oluyor. Birden ekrandan çıkıyor. Nasıl olduğunu ben de anlamıyorum. O kadar attığım gol, uğraştığım çabalar filan falan derken hepsi birden iptal olup gidiyor. Dedim ne olacak bu iş, sonra ben video çekemiyorum. Videoyu çeksem de zaten iptal falan oluyor dedim. Nasıl olacak bu şey dedim ve daha önceden çektiğim bu vardı. Bu iptal olmuyor. 38 saat kesintisiz video çekebiliyorum. Öyle bir yapısı var. Ben de bunu seçtim ama bunun da kapasitesi biraz azdı. O yüzden video çekmiyorum. Nasıl desem, maç esnasında kasma olabilir, pozisyonları falan geç verebilir. Her şey yapabilir yani. O yüzden ben pek vermek istemedim. Ama bize böyle bir açıklama yaptım. Ve bu arada videomun en az konusu hem açıklama hem de bir duyurum. Arkadaşlar şu an TikTok'ta, sosyal medyada falan gördüğünüz gibi artık PES Mobile 2021 kapandı. Artık zaten oyuna girseniz bile size uyarı veriyor. Yok böyle olacakmış, yok böyle olacakmış. Ayın ikisinde bu arada güncelleme geliyor. Bugün ayın 30'u. 30 Mayıs Pazartesi 2022. Düşünün. Oyun güncellemesi içinde taraftar şey olacak. Grafikleri çok güzel ama oyun tarzı birazcık daha kötü gidiyor. Yani oyun tarzı kötü gitmese yani oyun yine çok güzel. Bu bildiğimiz PES 21 gibi olmayacak. Yani çok fazla şey değişecek. Grafikleri daha iyi ama. Grafikleri biraz daha pozisyon tarafına doğru daha güzel olur. Bilmiyorum, aynı ikisine ben bakacağım. Yani beğenirsen beğendim derim. Beğenmesen şey yaparım. Yani keşke hiç gitmese diyeceğim iki tane PES oyunu vardı. Biri 19, biri 21. Gerçekten ikisi çok güzeldi.
Yani yapacağım bir şey yok yani. Zaman hızlı ilerliyor. Şimdi PES 2022'ye hazırlanıyoruz. Yarın bir günde PES 2023 yapacağız. Bir tane program var benim arkadaşım. Yani tamam mı? Bir tane program var. Eski oyunları falan indirebiliyorsun. Mesela DLS 13, pardon DLS 14, DLS 16, DLS 17 falan falan. Ona diyeceğim. 19'dan sıkıldım biraz. Yani şey yapacağım. 10 gibi şeyler ekleyeceğim. Yani biraz daha tarz, biraz daha eski zamanlara amma diye geçelim biz. Yani ona göre şey yapacağım. Bu arada o PES 2022 açılırken de ben size videosunu açacağım. Ama buradan bir söylemek istiyorum. Nasipse açacağım da. Söylemek istiyorum. Video akşam tarafına doğru gelebilir. Akşam saat 8.30 gibi gelebilir. Çünkü ben işte olacağım esnasında böyle bir şey olabilir. Yani ben işte olurum. İşten geldiğimde direkt çıkarım, yemeğimi yerim. Hazırlığımı yaparım. Geçerim telefonun başına. Derim ki aha bugün PES 2022 geldi. Ben bunu YouTube'a paylaşayım derim yani. Böyle bir şey yapacağım. Bu arada bizim eski challenge'larımız mı film bir şey vardı. Çelik bir şey diyorduk biz, neydi o ya? Dur şu an aklıma gelmedi. Kontrol bende, güç bende falan serimiz vardı. Onları da kesintisiz devam edeceğiz. Bana birazcık daha zaman vermenizi istiyorum. Yani kesintisiz olarak devam edeceğiz. Gün içerisinde paylaşımlarım da olabilir. Açıklama kısmına Facebook ve TikTok'umu bırakıyorum. TikTok orada TikTok adımı bırakacağım. Linkini bırakmayacağım. Linkten girmenizi şey yapma. Hadi linki de bırakmam. Adını linkini bırakıyorum. Oradan beni takip ederseniz çok çok mutlu olurum. Gerçekten sizi seviyorum. Bu arada beni takip edenlere ben geri takip yapacağım ve sizinle de ilgili bir video yapacağım. Sadece altına fotoğrafınızı falan da bırakabilirsiniz. Ben derim ki bu kardeşimiz bizi takip etmeye başlamış. Ben de seni çok seviyorum. Altına güzel yorumlar yapabilirsiniz. Beraber yapabilirsiniz. Ama arkadaşlar size bir şey var. Benim şu anki TikTok hesabım oyunlarla falan yüklü değil. Ben normalde oyun falan yüklüyordum. Eski bir hesabım vardı. Eskiden moda bir isim vardı. Cellat falan yaparlardı isim yani. Ben de bir ara cellat yapmıştım. Cellat BGT yapmıştım hatta. Belki bir videomda falan görmüşsünüzdür. Cellat BGT falan yapmıştım. Oradan filan pozisyonları oradan filan şey yapmıştım. Büyük ihtimalle şey yaparız. Nasıl desem ben size. Çok fazla takipçi sayısı olursa ben geri takip yapacağım zaten. Hepinize geri takip yapacağım. Aşağıya belki linkinizi bırakırsınız. Abi benimle ilgili bir video yap. Beni şey yap, ikimizi çek falan dersiniz. Ben bundan çok memnun olurum yani. Ben demem ki bu arkadaşımı TikTok'ta ben kendi hesabımda yayınlamıyorum. Demem ki bu arkadaşım bana. Benden istek video da isteyebilirsin. Abi şunu yap, abi bunu yap diye. Bunların hepsini yapmaya çalışırım. Elimden gelmesini fazlasıyla elimden gelenin fazlasını yapmaya çalışırım. İşte her şeyi yaparım.
Abi dersin ki ben 2017 modu istiyorum. Bana adımı alarak bir 2017 videosu çeker misin? Ya da dersiniz ki abi Güç Bende serisine oyuncu oluştur varsa beni de alır mısın? Beni de bir koyar mısın? Filan falan derseniz ben sizi kırmam yani. Siz beni kırmadığınız sürece ben sizi hiç kırmam yani. Ben böyle olun canım yiyin yani. Ben sizi niye kırayım ki? Neyse arkadaşlar, lafı pek uzatmaya gelmeyelim. Penaltılara geçelim. Ondan birkaç daha söz söyleyeceğim. Ondan sonra da videomuzun sonuna geleceğiz. Şimdi ben YouTube'da video çekerken benim 100 abonem, 112 abonem ne vardı? Şimdiki abonem bayağı yükselmiş herhalde. Ben tam bilmem, YouTube'a ne zamandır girmiyorum. TikTok'ta falan takılıyorum bu aralar arkadaşlar. Adım Berat Gametr31. Ama adımı değiştireceğim. Adımı en kısa sürede BGT31 olarak böyle kısaltılmış haline geçeceğim. Ve siz BGT31'i daha çok şey yapacaksınız. Gün içerisinde video paylaşıyorum. Bu videolarda nasıl desem şey yapalım. Hatta istiyorsanız bunda video durucu yok. Siz kendiniz zaten. Aşağı linki bırakırım. Linkten direkt oraya basarak ya da kullanıcı adımı da bırakırım yana. Hem linki hem kullanıcı adımı bırakırım. Oradan gelirsiniz, dersiniz ki bu Berat GMTR falan falan. Oradan da ben resmi görürsünüz. Profile en kısa sürede bu YouTube profilim gibi yapacağım. Öyle beni tanımanız daha basit olacak. Şu an diyeceksiniz ki abi bir videonun altına yorum yapalım diyeceğim. Her videomun altına yapacağım. Zaten siz yorum yaptığınızda yorum bana geliyor. İlk attığım videoları, daha önce attığım videoları hep videolar yani. Ve bu arada aşağı pardon aşağı dedim. TikTok'a girip aşağı doğru kaydırdığınızda benim ilk çalıştığım yerle ikinci çalıştığım yerin paylaşımını yapmıştım ben. Oradan da bakabilirsiniz benim nerede ilk çalıştım, nerede ikinci çalıştım. Oraya ben yazdım. Daha da bir şey söylemek istemiyorum. Yani ben sizi seviyorum. Siz de beni seviyorsunuz biliyorum. Ben sizi seviyorum ve siz beni sevdiğinizi biliyorum. Kendinize dikkat edin. Ve klasik video bitirmişi yapalım mı? Bak ne zaman yapmıyorum. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki video görüşmek üzere. Hoşça kalın.